Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Muhakemat ikinci mukaddeme, yedinci mesele unsurul belagattan, belagatın ruhuna taalluk eden yedinci mesele. Belagatın ukde-i hayatiyesi, tabiri diğer ile beyanın felsefesi. Belagat, hayat ukdesi, ukde-i hayatiyesi, temeli, tabiri diğerle beyanın felsefesi veyahut şiirin hikmeti, hariciyatın nevamisi ve mekaisini temessül etmektir. Şöyle, hakaik-ı hariciyedeki kanunları kıyas-ı temsili cihetiyle ve deveran tarikıyla ve vehmin tasarrufatıyla şairane olan maneviyat ve ahvalde yerleşmektir. Demek ayna gibi hariçten inikas eden hakikatin şualarını temessül eder. Güya kendi sanat hayaliyesiyle ve nakş-ı kelamıyla hilkat ve tabiatı taklit ve muhakat eder. Evet, kelamda hakikat olmaz ise de en ekal şebih ve nizamından istimdad etmek ve onun danesi üzerinde sümbüllenmek gerektir. Fakat her danenin mahsus bir sümbülü vardır. Bir buğday bir ağaç kadar sümbüllenmez. Felsefe-i beyan nazar alınmaz ise belagat hurafat gibi, hayal gibi, hayal gul gibi samiye hayretten başka bir fayda vermez. Muhataba bir hakikati anlatırken nasıl anlatmamız gerektiğini, nasıl beyan etmemiz gerektiğini veyahut şiirde bunu nasıl vermemiz gerektiğini veya belagat olarak yani mutabık-ı muktezai hale mutabakat ederek nasıl vermemiz gerektiğini Bediüzzaman Hazretleri izah etti. Bakalım bir daha anlamaya çalışalım. Belagatın ukde-i hayatiyesi, tabiri diğer ile beyanın felsefesi veyahut şiirin hikmeti ise hariciyatın nevamisini, yani dış alemde, harici alemde olan kanunlar var. Fizik kaideleri, kanunları ve mekaisini, mikyaslarını, ölçülerini, kıyaslarını temessül etmektir. Nasıl üstadım? Şöyle, hakaik-ı hariciyedeki Yani dış dünyamızdaki kanunları kıyası temsili cihetiyle ve deveran tarikiyle ve vehmin tasarrufuyla şairane olan maneviyat ve ahvalde yerleştirmektir. Bunu Kur'an-ı Kerim yapıyor. Mesela tek tek alalım hatta cümleleri. Kıyası temsilinin ne olduğunu biliyoruz. Hem fıkıhta, hem ilmi kelamda, hem ilmi beyanda ziyadesiyle kullanılan bir mevzu, ıslah manası var ya. Mesela önce bir mesele için Kur'an'a bakarız, sonra hadise bakarız, sonra kıyası fukaha, yani azı çoğa kıyas etmek veyahut da bir meseleyi diğer bir meseleye kıyas ederek oradan hüküm çıkarmak. Sonra icma. Fıkıhta da kullanılıyor. Kur'an bunu kelamda da anlatıyor bize. Nasıl anlatıyor? Mesela فَانْظُرْ اِلَى آثَارِ رَحْمَةِ اللّٰهِ كَيْفَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا اِنَّ ذَٰلِكَ لَمُحْيِي الْمَوْتَ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Ne demek? Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Yeryüzünü öldükten sonra nasıl diriltiyor? İşte aynen öyle de öldükten sonra insanları da öyle diriltecektir. Buna şu koca binayı, 50 katlı binayı yapan adam şu küçücük tavuk kulübesini yapamaz mı? Cenab-ı Hak öyle bir kıyas veriyor ki yani bu yakini bir kıyastır. Yani inkarı mümkün değildir. Mesela küçük bir kulübeyi yapan 20 katlı bir binayı yapabilir mi? Evet, sistem olarak yapabilir. Yani bu adam ustadır, inşaattan anlıyordur, yapabilir. Ama yakini bir kıyas değildir. Vehmidir. Yani olabilir, olmayabilir. Ama 20 katlı kuleyi, 50 katlı binayı, 100 katlı gökdeleni yapmış bir adama sen şu küçücük kediciğime, köpekciğime, tavuklarıma kulübe yapabilir misin? Küçük 4 tuğlayı denilir mi? Onu yapan bunu elbette yapar. Buna yakini kıyasta denilir. Bu Kur'an'da var. Elhamdülillah Kur'an bunu defaatle yapmış. Çok yerde yapmış hem de artık nasıl anlarsanız siz bunu çoğaltın örnekleri. Hani benim hatırıma öyle geldi. Mesela çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. Kâle men yuhil izâme ve hiye ramîm. Kul yuhihellezî enşe'eha evvele merra. Çürümüş kemikleri kim diriltecek? Sen ona de. Kim dirilteceğini de. Nasıl? Onları hiç yoktan kim yapmış ise yaptıktan sonra, bir kere icat ettikten sonra yok edip tekrar diriltmeye gücü yeter. İşte buna kıyası temsiliye deniliyor ve kıyası temsiliyenin en kuvvetlisi olan yakini kıyastır bu. Yani en büyüğünü gösterip en büyüğünü yaptığını ispat edip küçüğünü yapabileceğini herkese kabullendirmek. Kur'an bunu yapmış.
Evet, şöyle hakaik haricedeki kanunları kıyası temsili cihetiyle bir de ve bunu izah ettik, misaller verdik. Deveran tarikıyla, yani bu bundan oldu, şu şundan oldu, bundan bunun neticesi olarak oldu ve vehmin tasarrufuyla, yani insan kendi zihin dünyasında kurduğu şeylerle şairane olan maneviyat ve ahvalde yerleştirmektir. Yani anlattığın şeyde bunu göstereceksin. Demek ayine gibi, ayna gibi hariçten inikas eden, dışarıdan yansıyan hakaikın, hakikatin şuaları, görüntüleri bizde temessül eder. Yani o verdiğimiz manada temessül eder. Güya kendi sanat-ı hayaliyesiyle ve nakş-ı kelamisiyle hilkat ve tabiatı taklit ve muhakat eder. Yani insan yaptığı şeylerle tabiatta olan adetullah kanunlarını taklit eder. Cenab-ı Hakk'ın yaptığı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün inşaatta da, bilimde de, teknolojide de, uçakta da, yani uçaklar kuşlara bakılıp yapılıyor. Evet, anlattığımız manalarda, verdiğimiz temsillerde, misallerde de herhalde tabiat kanunlarına, Allah'ın yarattığı adetullah kanunlarına uyarak, onları yansıtarak yapmamız gerekiyormuş demek ki. Evet, kelamda hakikat olmaz ise de, yani söylediğin şeyde bütünüyle hakikat olmazsa da en ekal, en azından şebih ve nizamından, yani oradaki benzetmelerden ve nizamından istimdad etmek ve onun danesi üzerinde sümbüllenmek gerektir. Yani bütün bütün de hayal kurmayacaksın. Evet, söylediğinin bütünü hakikat olmasa da içinde bir taneye hakikat olmak lazım gelir. Fakat her tanenin mahsus bir sümbülü vardır. Bir buğday bir ağaç kadar sümbüllenmez. Felsefe-i beyan nazara alınmaz ise belagat hurufat gibi, hurafat gibi, hayal gul gibi samiye hayretten başka bir fayda vermez. Belagat dediğimiz şey hurafelerle dolar. Hayal dediğimiz şeyler ise yani çok söylentilerden, benzetmelerden samiye, dinleyiciye hayretten başka bir şey vermez. İşaret. Felsefe-i beyaniye müşabih, nahvin dahi bir felsefesi vardır. Yani nasıl beyan felsefesinde işi anlatmak, beyan etmekte bir benzetme sanatı müşabih bir felsefesi var. Bu işin bir usulü kaidesi var, ilmi var. Aynen öyle de nahvin dahi buna benzer bir şekilde yani cümlede anlam, kelimede anlam, hani sarf nahiv var ya, nahvin dahi bir felsefesi vardır. O felsefe ise vaazın hikmetini beyan eder. Kütüb-ü Nahiv'de, nahiv kitaplarında mezkür olan münasebeti meşhure üzerine müessestir. Mesela bir mamule iki amil dahi olmaz ve hel lafzı fiili gördüğü gibi sabretmez, visal ister. Hel etel alel insan diyor ya mesela gibi. Hel lafzı Fiili gördüğü gibi sabretmez. Visal ister, kavuşmak ister. Yani bazı kelimeler vardır ki tek başına duramaz. Onun arkasında devamının gelmesi lazım. Bu mesela, bu dedik. Bu insan. Bak, bu tek başına bir şey yok. Onun arkasında veya bu iş bir fiil olması lazım. O fiile kavuşmak ister. Visal ister. Hem fail kuvvetlidir. Kavi olan zammeyi kendine gasp eder. Mesela hariç ve kainatta cari olan kanunları birer aksi misalidir. Yani Cenab-ı Hakk'ın kainatta yarattığı adetullah kanunlarının iş görmesi gerekiyor değil mi? O kanunları siz tutuyorsunuz, tatbik ediyorsunuz. Mesela örnek verelim hani daha önceki derslerden. Yağmurun, bulutun yağmur taşıyıp toprağa kavuşması bir aşk gibi değil mi? Kavuşmak istiyordu. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunlar ve kaideler var. Toprak suya susuyor. O hasrete bulut dayanamayıp suyu yardımına, imdadına gönderiyor. Şimdi bu bir belagat kaydı, belagat gibi görünüyor. Yani müthiş, muhteşem bir belagat. Aynen öyle. Sen şimdi bir şeyi anlatırken, bir hakikati anlatırken, bir meseleyi anlatırken bunu örnek veriyorsun. Mesela ne diyorsun? Baharı bekleyen kumrular gibi diyorsun mesela. Veya kışı bekleyen, işte örnek veriyorum, toprak gibi. Sonbaharı bekleyen işte yağmurlar gibi veya ilkbaharı bekleyen toprak gibi. Artık nasıl çoğaltabilirseniz çoğaltın örneği. Bunlar birbirine aynı görünüyor. Tembih, bu münasebatı nahviye ve sarfiye, sarf ve nahiv ilminde olan, yani kelimede anlam ve cümlede anlam. Hikmeti vazı ise, yani bu kabul görmüş, her tarafında görünen hikmet ise, felsefe-i beyan derecesinde olmazsa da pek büyük bir kıymeti vardır. Yani bunu %100 bir kaide şekline getiremesek de çok kıymetli olduğunu da unutmayalım. Ez cümle istikra ile sabit olan, yani defaatle tecrübe edilmiş, kanunlaşmış şeylerle sabit olan ulûm-u nakliyeyi ulûm-u akliyenin suretlerine çeviriyor. Nakli ilimleri akli ilimlerin suretlerine çeviriyor. İstikra ile sabit olan ulum, ulûm-u nakliyeyi nakli ilimler. <clears throat> Mesela nakli ilimler deyince birinden duymuş nakil gibi anlamayalım lütfen. Nakli ilim mesela Kur'an nakliyattır. Bir şeyi Kur'an söyler, biz kabul ederiz. Hepsini bilmemiz gerekmez. Mesela Peygamber Efendimizin birçok tabirleri, ifadeleri naklidir. Yani nakil şu demek değil. Falandan falandan duydum o dedi. Bu nakil değil. O nakil de o bir çeşidi. Akli ilimler var, nakli ilim var. Akli ilimler görerek, bilerek, ispatla, tespitle kabul ettiğimiz şeyler. Bir de nakli ilimler var. Allah bu böyledir diyor. Bitti. Kabul ediyoruz. Mesela haşir İbn Sina'ya göre bir nakli meseledir. Yani birçok İslam alimine göre. Bediüzzaman Hazretleri bunu akli de ispat ediyor. Ama Kur'an'ın nakli olduğu için kabul etmek zorundayız. Sonra Bediüzzaman Hazretleri akli olarak İzah etmiş. Hani işte bu tabiren haşir meselesini örnek verebiliriz. Mesele-i nakliyedir diyor ama Bediüzzaman Hazretleri akli suretinde izah ediyor. Bak ne diyor? Ez cümle istikra ile sabit olan ulumu nakliye, dünyada görüyoruz haşrin numunelerini. Öldükten sonra diriltilmenin numunelerini daha dünyadayken görüyoruz. Cenab-ı Hak her baharda öldürüyor, diriltiyor. Nakli bir mesele. Biz bunu ne yapıyoruz? Akli delillerle de artık izah ve ispat ediyoruz. İşte belagat kaidelerinde bu görünüyor. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.